Peki mekan nedir? Mimarlığın asırlardır ana konusudur. İlkel çağlardan beri insanoğlu fiziksel güvenliğini sağlayabilmek için bir barınağa ihtiyaç duymuştur ve mimarlık böylece başlamıştır aslında. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin 35. maddesiyle de insanoğlunun temel haklarından biri olarak görülmüştür. Mekanlar günümüzde türlü çeşitlidir ancak üzerinde en kolay konuşulabilir olanı fiziksel sınırlara sahip olanlarıdır. Oysa günümüzde hepimiz çeşitli ölçülerde sanal mekanları da deneyimlemekteyiz. Fiziksel mekanlar, duvarlar ve döşemelerle varlığını gösterirler. Bunu oluşturan malzemeler, onların birleşimi, yarattığı etkiler kullanıcılar üzerinde psikolojik bazı durumlar yaratırlar. Bu organizasyonlar, malzeme seçimleri, ölçü kurulumu ile insanoğlu üzerinde ezici, rahatsız eden, hoşluk veren, davet veren, sosyal ilişkiye açık, konforlu duygular uyandırabilirler. Bu duyguların doğru yerlerde, doğru şekilde kullanımı mimarlığın etkisinin doğru aktarımını sağlayacaktır.